TRT Spor 2 ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Özel röportaj serimizin bugünkü konuğu Fenerbahçe'nin başarılı liberosu Melis Yılmaz. Melis'le voleybol kariyerini, geçmişi, günümüzü konuşacağız. Melis hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederiz. 2020 yılı hepimiz için çok zorlu geçti. Geçmeye de devam ediyor. Salgın hepimize etkisi altına aldı. Biz de sosyal mesafemizi koruyarak röportajımızı yapıyoruz. Buradan izleyicilerimize duyuralım. Zorlu bir sezondu. 2020 yılı bir ara verildi. Geçen sezon tehir edildi, iptal edildi. Şimdi yeniden başladık. 2020 yılını bir geriye dönüp değerlendirecek olursak neler dersin?
Aslında tüm dünyanın hiç beklenmediği bir olay yaşandı. Bu pandemi dönemi de tabii ki sadece bizi değil tüm insanlığı vurdu baktığımızda. Geçen sene zaten ligimiz iptal oldu. Daha sonrasında çok uzun bir ara vardı. Tabii yaz döneminde çalışmalarımız oluyordu. Onlar da çok kısıtlı oldu. İşte spor salonlarına gidilememe, herkes evinden çalışabildiği kadar antrenmanını yaptı. O yüzden aslında baktığımızda bu sene başladığında ligin başında hani tüm takımlarda bir formsuzluk vardı ama o uzun aranın verdiği yani vücudumuzun toparlayamamasıydı. Ama daha sonra toparladık. Şu an hani oynayabiliyoruz. Hızlandırılmış bir şekilde zaten 3 günde bir maç yapıyoruz. Tabii bir iki ay sonra hepimiz toparladık. O yüzden şu an daha iyi ama hepimiz tabii ki özel hayatımıza artık dikkat ediyoruz. Sadece antrenman, ev, maç, ev. Onun dışında yaptığımız bir şey yok. İnşallah en sağlıklı şekilde de devam edip ligimizi de bitiririz. Bu süreci de en kısa sürede atlatırız.
Misli.com Sultanlar Ligi dünyanın en iyi ligleri arasında gösteriliyor ki ligimizde geçmişe baktığımızda çok kariyerli, çok yıldız isimler mücadele etti. Şu anda mücadele etmeye devam ediyorlar. Sen de birçok Fenerbahçe'de yıldız isimle mücadele ettin. Ligimizin kalitesini sen dünyaya baktığımızda nasıl görüyorsun?
Şu an dünya üzerindeki en iyi lig olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığımızda tüm yıldız isimler ve birçok yabancı voleybolcu artık burayı yani tercih ediyor. Çünkü çok büyük yatırımlar oluyor ve bunu zaten Avrupa'daki ve dünyadaki yani ilk kürsüye baktığımızda sürekli artık son senelerde bir Türk takımı oluyor. Bunu zaten buradan görüyoruz. O yüzden ben ligimizin çok kaliteli olduğunu düşünüyorum ve artık hani baktığımızda sadece ilk 4 takım ve sonrası yok. Yani baktığımızda ligde 8. takım lider takımı yenebiliyor, ikinci bir sıradaki takımı yenebiliyor. Çünkü artık her takımda çok iyi oyuncular var, yerli yabancı, çok iyi antrenörler var. O yüzden tabii ki de ligin kalitesi artıyor. Bu da baktığımızda birçok oyuncunun tercih alanı yerine geliyor. O yüzden zaten Türk voleybolu hani kendini son dönemlerde de çok kanıtladığı için birçok yabancının tercih ettiği ülke olarak bence buradayız.
Şampiyonlar Ligi'nde bir format değişikliği var. Geçen sezon pandemiden dolayı oynanamamıştı, tamamlanamamıştı Şampiyonlar Ligi. İtalya'da karşılaşmalara çıktınız ve oradan 2 galibiyet, 1 yenilgiyle ayrıldınız ki Conegliano bu sezon ve her sezon Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonluk adayı. Orada nasıl geçti sizin için süreç? Bu format değişikliği sence takımlara bir dezavantaj mı yoksa avantaj mı getirdi?
Ya benim çok hoşuma gitti. Çünkü en azından çok yolculuk yapmayacağız ki bence herkes için öyle. Bir risk taşımıyor. Çünkü uçak, havaalanı, inip hani sürekli ülke değiştirmek. Zaten burada da 3 günde bir maç oynuyoruz. Bence tüm takımlar için çok zor olacaktı ve çok büyük risk taşıyacaktı. Şimdi İtalya'ya gittik. Zaten test olduk. İşte gittik orada da test olduk. Hani güvenli bir şekilde şükür atlattık zaten. Grubumuzda da ben zorlu bir grup olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk iki maçımızda kolay görünse de aslında iki tane çok iyi mücadele eden takımla oynadık. Tabii kendi oyunumuzu oynadığımızda bizim için rahat geçti. Conegliano maçına <laughs> gelirsek de onlar zaten hani dünya ve Avrupa'da kendini kanıtlamış ve çok uzun yıllardır aslında bir kemik kadroları var birlikte oynayan. Birbirine alışmış çok sistemli bir takım. Bu sene de Egonu katıldı onlara. Zaten hani çok önemli bir oyuncu. O yüzden tabii ki biz o maçın da zor olacağını biliyorduk. Elimizden gelen en iyisini yaptık. Ki bence maçta kendi hatalarımızdan, basit hatalardan kaybettiğimiz set oldu. Hani maçta üstünlüğümüzü koruduğumuz anlar da oldu. Tabii ki bundan ders çıkaracağız. Çünkü önümüzde İtalya ayağını oynadık. Ocak ayında bir Fransa ayağı daha olacak. Oraya daha hazır gideceğiz. Bence bu format herkes için çok daha iyi oldu bu dönemde. İnşallah Fransa ayağında oynayabiliriz.
Takımın diğer liberosu Aylin talihsiz bir sakatlık yaşadı. Aylin'in sakatlığının ardından sen daha fazla süre almaya başladın. Aylin'e de buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Fizik olarak zaten kendini her zaman hazır tutan bir oyuncusun sen Melis. Aylin'in sakatlığının ardından daha fazla süre alman seni nasıl etkiledi?
Aylin talihsiz bir sakatlık yaşadı antrenmanda. Ona da buradan tekrar geçmiş olsun diliyorum. Tabii ki biz onunla ikimiz olduğumuzda sonuçta her zaman yedekte arkanda birinin olduğunu bilmek, hani seni toparlayan, sonuçta ben kötü oynadığımda o beni, o kötü oynadığında ben onu. Bunu bilmek insanı tabii ki rahatlatır. Şimdi o yokken ben tabii sorumluluğumun, hani omuzlarımdaki yük daha fazla, farkındayım, bilincindeyim. Ama sonuçta burada zaten çok uzun yıllardır oynayan biri olarak hani bu tecrübeye hani sahip olduğumu düşünüyorum. O yüzden hani ben de mental ve fiziksel anlamda her zaman zaten kendimi hazır tutmaya çalışıyorum. O yüzden hani bir bocalama yaşamadım.
O da inşallah en kısa sürede aramıza katılacak. Tekrar geçmiş olsun diliyorum.
Melis, son zamanlarda aldığın sayılarla konuşuluyorsun sık sık. Sosyal medyada da çok fazla taraftarların sana mesajları oluyor, paylaşımları oluyor. Son olarak Türk Hava Yolları maçında gördük. Şimdi ekranlara da gelecek o pozisyon. Manşetle topu 90'a bıraktın <laughs> diyebiliriz. Bir sayı kaydettin. O pozisyonu nasıl anlatırsın bize?
Yani aslında tabii ki oyun içinde gelişiyor, anlık olan bir şey. Ama ben zaten hani antrenmanlarda onu son bir iki senedir böyle deniyordum. O da pozisyon gereği tabii. Yani görüşle alakalı. Ben de tabii herkesi yerde görünce hani. Zaten onu Avrupa maçında da denemiştim. Attım. Hani sayı oldu. O yüzden hani anlık gelişiyor. Bir de tabii insan oynadıkça o şey hani özgüveni ve sorumluluğu hani hissediyor. Daha rahat oluyor. Tabii maç tekrarı da bunu etkilediğini düşünüyorum. Ben de tabii oyun içinde o rahatlığı hani kendimde hissedince bunu yaptım. Hani sayı da oldu, işe yaradı. Allah'tan işe yaradı. <laughs> O yüzden mutluyum tabii.
Sözleşmen de bir yıl daha uzatıldı Fenerbahçe Opet'te. Gelecek hedeflerinde, kariyerinde burada devam etme planları mı var yoksa yurt dışında oynama planın var mı?
Çok uzun bir geçmişim var burada. Burası benim evim yani. Çünkü şu anda olduğum konumda baktığımızda hani kulübüme ve buradaki birçok antrenörüme borçluyum. Burayı çok seviyorum. Tabii ki burada devam etmek istiyorum. Uzun süre hizmet etmek istiyorum buraya. Ama tabii her genç oyuncu gibi ben aslında bir yurt dışı tecrübesi yaşamak istiyorum. Tabii benim mevkimden dolayı zor. Libero pek hani mümkün olmuyor takımların transfer etmesi. Genelde yabancı oyuncu hakkını hani smaçörlerden yana kullanıyorlar. Ama tabii ki bu da bir düşünce. Hani bu tecrübeyi edinmek isterim. Ama burada mutluyum.
Biraz A milli takımdan konuşalım istiyorum. Genç yaşında A milli takım formasını giymiş bir oyuncusun. Milli takımın alt yaş kategorilerinde de çok fazla başarı elde ettin. Gelecek hedeflerinde tekrar A milli takımda yer almak var mı? Milli takım hedefin nedir?
Tabii ki. Ben ilk A milli takıma 18 yaşında gitmiştim. Aslında baktığımızda o zamanlar tabii daha tecrübe hissediyorsun. Hani oynadığım için o sene benim için böyle ilk A milli takım tecrübesi zaten hani çok çok büyük bir şeydi. O yüzden o duyguyu ben hala yaşıyorum ve o formayı giymek tabii ki her sporcu gibi ben de çok istiyorum. Her sporcunun hayali gibi ben de sonuçta olimpiyat kadrosunda olmak istiyorum. Tabii ki A milli takım hedefim hep var, hep vardı zaten. Bu forma altında mücadele etmek çok farklı bir duygu baktığımızda. Çünkü kulüplerden çok daha ayrı bir duygu. O yüzden çalışıyorum. İnşallah iyi bir sezon geçiririm. Önümüzdeki senelerde de bu sezonda her sporcu gibi ben de o formayı giymek istiyorum.
Pandemiden dolayı maalesef ki boş tribünler önünde oynuyorsunuz. Taraftarlar da sizi büyük bir özlemle bekliyorlar. Ekran başından takip ediyorlar. Onlar da salona dönmek için gün sayıyorlar diyebiliriz. Dolu taraftarlar önünde oynamak tabii ki çok farklı duygu ama boş sahalar önünde oynamak nasıl bir duygu?
Şöyle, tabii ki bizler çok özledik zaten o atmosferi. Hani bakıyoruz geçen sene ki sezon başladığında daha konuştuk. Çünkü çıktık ilk resmi hazırlık maçı yaptık sezon öncesi bir iki tane. Lig maçına çıktık yine aynı boş salon, hani yine hazırlık maçı gibi. Hani o anı aslında bazen maçta hissedemiyorsun. Hissedemedik de yani. Ama tabii ki onların desteklerini biz taraftarlarımızın her zaman dışarıdan hissediyoruz. Hissettiriyorlar sosyal medyadan olsun. Her zaman maçlardan önce, maçlardan sonra. Tabii ki onun eksikliğini çok hissediyoruz ama yapacak bir şey yok şu an. Hani en sağlıklı şekilde hem onlar için hem bizim için en uygun şartlar oluşturuldu. İnşallah bu süreç en kısa sürede biter ve biz de taraftarımızla birlikte oynayabiliriz.
Uzun yıllardır Fenerbahçe'de mücadele ettiğin için taraftarlarla aranda farklı bir bağ olduğunu biliyoruz. Melis, son olarak Fenerbahçe taraftarına mesajınla röportajımızı noktalayalım.
Yıllardır bana olan desteklerini zaten hissediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ben de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Şu anda da desteklerini hissediyoruz. İnşallah bu süreci en kısa sürede atlatıp hep birlikte en güzel başarılara tekrardan imza atacağız.
Fenerbahçe Opet'in başarılı liberosu Melis Yılmaz'la birlikteydik. Farklı bir konu ve konukla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.